Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu ön olarak güzel pırpır yaptım arkadaşlar. Zaten ben bunu zürafası yaptım, paylaşmıştım size arkadaşlar. İpimi içine kıvırdığım zaman anlatmıştım size. Bu güzel sırayı da yaptım arkadaşlar. Güzel sıranı yaptığımdan sonra zürafasını çekiyorum arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız var arkadaşlar. Onlar için yapıyoruz. Yapıyorum. Zaten bilenler zaten biliyor arkadaşlar. Yasmamı markası Cenk'tir arkadaşlar. Meli iptir arkadaşlar. 60 numara. Ben şu an boncuk katmıyorum arkadaşlar. İnşallah onu da model vurduğum zaman onu da anlatırım arkadaşlar. Yapılışı. Kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma arkadaşlar. Basarsanız arkadaşlar, bildirimi açarsın arkadaşlar. Çektim bütün videoları hemen haberdar olursunuz. Sözümüzü fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Ben bu ipimi üstüne çektim arkadaşlar. Benim güzel sıram yan olmasın, buruşmasın arkadaşlar. Böyle bir yöntem buldum. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Bu ipi içine kattığın zaman arkadaşlar dalınız güzel gelir. Söyleyeyim. Sıranız güzel gelir arkadaşlar. Hepsi güzel gelir arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Normal zürafa çektiğin zaman, bunu çektiğin zaman o zürafalar bozulur arkadaşlar. İpini içine kattığın zaman hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ben bunu tercih ediyorum arkadaşlar. 60 numara ip kullanıyorum. İnce bir ip. Siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Buralar boncuk da katabilirsiniz arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Devam ediyorum arkadaşlar. Gerçekten ben beğendim arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Diyelim ki dalınız yamuk geldi arkadaşlar. Dalınızı çektiğiniz zaman bu sıra hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Onun için sıra böyle kalacak arkadaşlar. İp içinde olduğun için böyle olur arkadaşlar. Böyle devam edelim. İpimizi, iğnemizi ipimin altına katıyorum. Böyle arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Ben burada sizin için bu ipi katmayacağım arkadaşlar. Bakalım zürafamız nasıl gelir. Zaten ben buraya yine bozdururum arkadaşlar. Ben bunu böyle bozdururum. Sadece amaç hangisi güzel gelir. Onun için bakalım arkadaşlar. Gelir. Böyle arkadaşlar yaptım. Yaptığım zaman gördüğünüz gibi zürafalarımız ne oldu? Bunu çektiğim zaman arkadaşlar hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Buna bir bakın arkadaşlar. Buna bir bakın arkadaşlar. Hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Tercih ediyorum arkadaşlar. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu açayım tekrar sizinle. Yaptım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil basarsanız bildirimi açarsınız. Bütün video çektim, bütün videolar hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.